Mardin'deyken ablam bize süryani çöreği tatmamız için buraya getirmişti.
Merhaba, hoş geldiniz.
Buradaki çalışanlar bize çok iyi davrandığı için ben de böyle bir video çekmek istedim.
Bir saniye, bizi Süryani çörek var.
Yani video gerçekten samimi, oyun değil.
Meşhur Mardin'de, sizi getireceğim.
Bakalım.
İyi seyirler.
Dönebilir misiniz? Bu Süryani çörek.
Buradaki kobayımız da abim.
Süryani çörek.
Teşekkürler.
Ye.
Ben de var. Sen hep bir tane, yarım tane ye. Size bırakacağım. Daha da var.
Güzelmiş de.
Daha var. Onu da var. Allah yardımcı olsun.
Eğer yolunuz Mardin'e düşerse veya burada
Sana.
Onu da ye.
yaşıyorsanız bence kesinlikle uğrayın.
Alın alın alın. Alın alın.